Festivali kapsamındaki e, bir konsere iştirak edip ondan sonra da e, Ankara'ya, İstanbul'a döneceğiz. E, bizim için güzel e, bir gün oldu. Daha evvelden planlanmış e, üniversitemizin, Dicle Üniversitesi'nin akademik yıl açılış programı esasında gelişmiş olan bir program aylar öncesinden. E, bu programda katılmak isteyen komisyon üyesi arkadaşlarımızdan, Diyarbakır milletvekillerinden ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'ndan otuza yakın arkadaşımızla birlikte bugün burada Diyarbakır'ı ziyaret ettik. Hem üniversite programı hem az evvel tamamladığımız buradaki sivil toplum kuruluşlarıyla e, birlikte gerçekleştirdiğimiz istişare programlarının yararlı olduğu kanaatindeyim. Diyarbakır'da çok kısa da olsa sokakta dolaştığımızda halkın gözündeki e, bu terörsüz Türkiye sürecine ilişkin umudu, e, coşkuyu gördüğümü zannediyorum. E, İnşallah bu süreç başarılı bir şekilde Türkiye'de bütün kesimlerin vermiş olduğu bu katkıya yaraşır şekilde herkesi memnun edecek ve Türkiye'nin geleceğini hakikaten garanti altına alacak, aydınlatacak bir süreç olarak tamamlanır. Ee, İnşallah e, faydalı bir gezi olduğu kanaatindeyim. Sizin e, sorularınız varsa buyurun.
Efendim, bugüne kadar e, farklı dillerde meclis başkanlığının hesabından onlarca paylaşım yaptınız. Bugün sabahki konuşmanızda e, Kürtçe bir şiir okudunuz ve meclis başkanlığı hesabından bu şiiri de paylaştınız. Eleştirenler oldu, olumlu karşılayanlar da neler söyler?
Yani o anda e, gerçekten konuşmanın akışı içerisinde de herhalde e, tam e, yerine oturdu diye düşünüyorum. E, manası itibariyle birlikte olmayı, el ele olmayı, barış içerisinde olmayı, aramızda huzurun, esenliğin hakim olmasını dileyen e, Kürtçe bir dizeydi. E, bunun e, Türkiye'deki kardeşliğe ve esenliğe katkısı olacağı kanaatindeyim.
Efendim, daha önce de sorulmuştu. İmrali'ye heyetin gidiş noktasını takip eden
Şimdi arkadaşlar, komisyon e, bir laf vardır. Bu konu komisyonun e, şeyindedir, gündemindedir. Komisyon da gündemine hakimdir. E, nihayetinde bu benim tek başıma vereceğim bir karar değil. Komisyon üyesi arkadaşlarımız böyle bir tartışmayla e, yerini, zamanını, şeklini e, bir şekilde e, e, eğer karar verirlerse ona göre hareket edilir.
Efendim, Şamil'de yurttaşlarla bir araya geldiğinizde süreç kapsamında kimi siyasetçilerin, siyasetçilerin isimleri gündeme geldi. Selahattin Demirtaş ve benzeri isimleri. Süreç boyunca ilerisinde e, serbest bırakılmalarına dönük bir yasal düzenleme gündeme gelebilir mi?
Şimdi tekraren söylüyorum, şimdi komisyon hakikaten çok titiz bir çalışma yaptı. E, on beş toplantı, onlarca saat, yüzlerce saat süren belki e, çalışmalar yapıldı. yüz otuz sekiz sivil toplum kuruluşu ve kanaat önderi dinlendi.
Fikirlerine katıldığımız, katılmadığımız e, çok farklı e, insanlar oldu. Ama sonuçta bu komisyon başlı başına şunu başarmış oldu. Türkiye'de tam manasıyla olgun bir demokratik tart- tartışma ortamı e, kurulabilir ve buradan sonuç çıkarılabilir. Ve on bir siyasi partinin, meclisteki on bir siyasi partinin katkı verdiği komisyon her şeyi konuşarak, e, belli uzlaşarak belli bir noktaya getirdi. Sonuçta bunun bir sonunda da bir rapor ortaya konulacak. E, komisyonun raporunda şimdiye kadar konuşulan konular, hatta e, grupların yeni teklif olarak ortaya koyacağı konular da komisyonun raporunda tartışılarak çoğunluğun e, kararıyla e, oluşturulabilir. Şu anda komisyonun hazırlamış olduğu bir rapor yok. Henüz hazırlık aşamasında değiliz.
Sayın Başkan, bir soru da ben sormak istiyorum. Bugün konuşmanızda ana, ana dil, ana sütü kadar vardır dediniz. Ee, bu süreçte Kürtçe ana dilde eğitimi önündeki engellerin tamamen kaldırılacağını düşünüyor musunuz? Böyle bir katkıda
Şimdi değerli arkadaşlar, ben kendi burada üniversite açılışındaki kendi görüşlerimi ifade ettim. Çok temel bir insani e, haktan bahsettim. Herkesin doğuştan gelen haklarından birisi kendi ana dilini e, kullanabilmesidir. E, nasıl karar alınacağı e, konusu ise ifade ettiğim gibi komisyonun vereceği bir karardır. Komisyon da bir, tekraren altını çizerim, yasa yapmak için kurulmuş bir komisyon değildir. Anayasa değiştirmek için kurulmuş bir komisyon değildir. Bu komisyon sadece bu sürecin demokratik olgunlukla bitirilmesi için tespitlerini ve tekliflerini Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na tavsiye eder. O tavsiyeleri de hep beraber aramızda arkadaşlar, komisyon üyesi arkadaşlar konuşacak, tartışacak. Eğer karar alırsa, benim temennim alınacak kararın daha evvel aldığımız üç kararda olduğu gibi ittifakla alınarak Meclisin Genel Kurulu'na komisyonun e, raporunun e, gönderilmesidir. Peki, çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.